Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız ve bir MSS şöleni olacak. Şu anda hesaplamalarımıza göre 26 tane ama bu artacak. Buradakiler de atacak üstüne. Ben bir yandan MSS'leri çekeyim. 16 tane chatten Zero'ya kıracağız ilk. Ondan sonra Gurki kardeşimize bir tane, Bloody kardeşimize bir tane, Zeftirangel'e 4 tane, Suskun'a 4 tane. Onun arkasına bakacağız. Devam edeceğiz. Açacak kişiler var. Buff'ları ben dağıtıyorum abi. Haydi bakalım. Tamam. Haydi bakalım. Evet. Javana'dan perileri çıkartın abi, perileri. Evet. Javana Axe düştü. Gold Coin düştü abi. Bu kaçam hiçbir bilgim yok. Herhalde 20 M eder mi? Etmez ki. Hiçbir bilgim yok. Bakarız buna. Çok etmiyor herhalde bu. Evet abi, bir sonrakini atıyorum. Geldi. Aha Lesat. Aha geliyor. Yoksa CS mi? Yoksa server'ın... Evet. <clears throat> Boşuna heyecan yaptık. Evet, server'ın ilk CS'sini alamadık. Abi bir tane daha Zero'ya geldi. Aha, gelişkin bir canlı. Abi bir dur, ağzına tüküreyim, videonun içine ettin ya. Onu öyle diyecekler. İnşallah yanlışlıkla basarsın onu. Haydi oğlum Iron Neck. Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Kankacığım müsaade eder misin acaba? Evet, sen öyle devam et dümdüz. Devam et abi, oradan denize düş. Oğlum yaratığı çekemiyor değil mi bunlar? Abi bir sonrakini gönderdi. Aha. Abi hadi. Hadi dual takı. Dual Warrior Earring. Elemental Pendant. Warrior Pendant'tı lan, pardon. Hadi oğlum geliyor. Geliyor. İşte bu. Güzel. Güzel abi, çok güzel. Warrior Pendant'ımızı aldık. Evet. 4 MS parası çıktı abi. 4 MSS parası çıktı şu an. Tam kaç para ediyor bilmiyorum ama çıkmıştır muhtemelen. Bak chatte 100-120 arası diyorlar şeye, Warrior Pendant'a. Güzel. Evet abi, bir sonrakini attım. Samma geliyor. Bir de gigamız var mı buradan acaba? Hadi oğlum bir de giga ver. O da 40 falan herhalde. Abi kutuya tıklamayın arkadaşlar. Kutuya tıklamayın. Perileri kapatın. Kutuya tıklamayın, ağzına tüküreyim.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Evet, bir buz çıktı abi. Ben açacağım kutuları arkadaşlar. Kanka git şurada oyna ya. Çocukluğunu mu yaşayamadın Allah aşkına? Evet abi, bir sonraki MSS'miz tamamdır. Muhammed sıkıntı yok kankacığım. Bir sonraki Zero'ya yine. Aha. Lupus Hammer.
Lan. Ya ağzına tüküreceğim böyle bug'ın ama ya. Tamam tamam, boş çıktı, boş çıktı, doğru, boş çıktı. İşte bak oyunun en leş şeyi bu. Kutu boş, evet. İşte bu olmamalı abi. Hadi haydi ya da bu olmalı ama haydi Antares atmamalı. Ya Lupus'lara arkadaşlar bakın, Lupus Hammer, Lupus Staff. Bunların diğerleri Leykan, Lobo, bunlar çıkmıyor. Hiçbir boss'tan çıkmıyor. MSS'ye bunların droplarını arttırmaları lazım diyorum. Daha fazla satış olur hem insanlar dener kırar. Yanlış mı düşünüyorum? Boss'lardan çıkmıyor. Ardrim'de de çıkmıyor. CZ'de de çıkmıyor. Arttır abi şunların drop'unu. Ama yok. Evet, bir tane daha geldi. Yamuk kafalı. Senin ağzına tüküreyim kardeşim ben. Senin nickine de tüküreyim. Abi bir tane daha geldi. Hadi oğlum. Ya of abi ya. 5M. Lupus Pendant. O Hammer olsa arkadaşlar. O Hammer olsa. Abi bir sonrakini attık buraya. Haydi CS. Haydi CS. At o CS'yi. Yeter ama ya. Hep heyecan yaptırtıyorsun bize ya. Hep heyecan yaptırtıyorsun ya. 40 bin lira para edecek bir CS çıksa. Server'da yok CS. Kalkan şu an Sirius'ta yok. Vega'da var. Altar'da var birer tane. Sirius'ta hiç yok. Altar'da 4 tane varmış bu arada arkadaşlar. Bir sonrakini attım abi. Evet. Bir adet. Dragon'u tutalım buradan bakalım.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu. <laughs>
Ne atacak? MD attı. Enteresandır. Enteresandır, MD attı. Zero'nun son 6 tane MSS'si. Haydi bakalım bir Talos. Evet, Samma geldi. Fısıltı bakar mıyım? Şu an zor, videodayım ama. Chatten yazın arkadaşlar. Haydi oğlum bir giga. Ama bu da hiçbir şey atmıyor ya. Geliyor abi. Hadi bir Atilla. Evet. Yine başladık abi. Yine çöp yaratıklara başladık. Demin çok güzel atmıştı bak. Snake Queen attı. Falan filan, kemik attı. Ağzına tükür. Geliyor bir tane daha. Hadi oğlum ya. Bir şey at artık.
İşte bunları atmaması lazım diyoruz. Bunu ağzına tükürdüğümünün oyununa şuna güncelleme getirmeleri lazım. Bunları atmaması lazım. Bir büyüğünü atıyor, bir küçüğünü atıyor. Deve cüce oynuyoruz burada ya. <laughs> Ağzına tükürdü. 4000 cash. Zero'ya 4000 cash'lik kırıyoruz. 375 lira falan tutuyor toplam. Ve 100 liralık bir tane Warrior Pendant aldık sadece. Abi bir tane daha geldi bakalım. Evet. Berk. Berk kardeşimiz. Tabi. Evet. Abi şu arkadaşlar dibimizde dolaşmasa ne yapıyorsun abi? Olaf mısın LoL'deki? Şöyle şuraya bıraktım bir tane. Aha. Aha. Rol geldi. Geldi mi? Ya bırak. Son MSS'miz. Hadi oğlum. Ağzına tükürdüğümünün ya. Evet, böylelikle Zero batıyor arkadaşlar.
Akıyor bu akşam.
İtemleri verin abi. Pembe bunun dropları artsa var ya, acayip kırarlar. Parayı var ya buradan kaldırır M-Game. Yani çıkmıyor ki. Zaten çıkmıyor. Kimse hammer alamıyor. Oyunda hammer yok. Staff yok. 30 MD Lycan stafflar şu an 2 GB'ye satılıyor. Yok çünkü çıkmıyor hiçbir yerden. Ha bundan çıkartsan abi. Koy bunun içine. Veya bir güncelleme gelene kadar koy bunun içine.
Akıyor bu akşam.
Gurki'ye kırıyorum bir tane. Gurki bakalım. Haydi bakalım. Gurki'cim hayırlı olsun kardeşim. Evet. Abi şimdi Bloody Vladi'ye atacağız bir tane. O da bir tane dedi. Süresi var, hemen basamıyoruz arkadaşlar. Bloody Vladi bastık geldi. Ha bak rol çıkıyor bundan. Rol çıkıyor bundan. Rol çıkıyor bundan. Evet. Çıktı şu an, çıktı. Aa öldü lan adam. Oğlum bu adam nasıl öldü? Kanka o kadar zıplarsan ayağı kırıldı bak adam. Bir tane attık şu an. Of. Abi ya. 2 saat bekleteceğim bizi. Bir tane gelişkin canlı attı yani. Sen nasıl öldürdün kendini ya? Skill'i mi var?
Ne kadar garip olaylar değil mi?
Oğlum ilk defa duydum ben kuryanın kendini öldürme skillini.
Ne? Yok.
Abi Zeftiran gelip bir tane daha bastım. Bakalım bundan Javana Axe çıkar mı?
Antor şu an at keselim abi onu da. Bishop çıktı abi. Bishop'tan evet 1M çıkıyor. Antor da batıyor. Abi başka yerle alakası yok. Abi Zeftrangel'e bir tane daha geldi. Aha. Abi Leykan Hammer mı? Staff mı? Ne veriyorsun? Evet yine bir şey alamadık arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Kim attı onu lan? Araya bir tane daha attı birisi. İlker abi mi attı onu? Ha, İlker abi attı. Tamam, bir tane yazdım. Atma bir dakika Muhammed. Zefe sonuncuyu kırıyor, atıyorum abi. Attım, geldi Javana. Evet, Zeftran geldi. Böylelikle evet atmış oluyor. Kim attı onu? İlker abi attı. İlker abi bir yazdım. İlker abi. Bak CS'yi kıtlayacak aradan bak. Kıtlayamadı. Haydi bakalım. Aha. O CS'yi ver artık be kardeşim be. Şu CS'yi ver artık lan. Yok. Yine alamadık. Bir adet Bone kolektör. Kim attı la bunu? Bundan bir şey çıkmıyor zaten. Abi Suskun'a al bastım. Suskun'a bir tane daha attık geldi. Evet totem. Suskun'a 1 giga alırsak buradan en azından 1 giga. Bir tanecik giga. 40 M ediyor. Kaç M ediyor artık? Evet giga alamadık abi bir adet bu. Suskun'un son 2 MSS'si abi. Kim attı onu yine? İlker abi attı galiba. İlker abiye de bir tane daha yazdım. Toplam sayıyı öğrenmek adına yapıyorum bunu arkadaşlar. Videonun başlığına öyle yazacağız çünkü. İlker abiye ne çıkıyor? Elixir staff geliyor. Kerim sana kırmadım kanka daha. Kıracağım. Benim cash çekmem gerekecek. 13 tane. Evet buradan bir şey çıkmadı. Suskun'a bir tane daha geldi. OBL çıktı abi. Oğlum bunu kim attı ya? Bir Hayde'yi aradan bir çıkaralım. OBL çıktı Suskun'a. Kutudan ne çıktı Hayde'den? Hayde'nin kutusu ha bir an. Haydi OBL, bu ne atıyor ki ama? Haydi bismillah.
Abi hiçbir şey çıkmadı. Evet. Abi araya başkası atacaksa şu an atsın abi. Ne çıktı? Antares. Antares'e bakıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Kanka bana bir SV atsanıza bir de. Aha Lupus. Kim attı bunu? AP sen mi attın? Abi atmıyor. Ağzına tükürdüğümün şeyi bir tane hammer atmıyor abi. Atmıyor ya. At Orhun. Bundan sonra Suskun'u atacağım. Evet. Al sana Bone Collector. <laughs> Atıyorum isteyene. Orhun'a da kemik attı. İlker abi kim o? Oha ulan Muhammed yapmasana şöyle şeyler. Videoda göstereceğiz, adam ayrılıp atıyor Leykan'ı ya. Evet ah baş çıktı. Oğlum bir durun, yazıyorum diyorum ben onları ya. Abi bir tane daha geliyor Suskun'a. Haydi bakalım. Javana. Suskun. Kutuya tıklamayın abi. Evet gold coin. Suskun da böylelikle batıyor. Oradan bir tane daha attı birisi. Bir tane daha yazdım. Haydi çıkıyor. Ver abi. Buradan da bir gold coin. O zaman abi sıradaki isim. Evet Suskun battı arkadaşlar. 4 tane attı. Hiçbir şey alamadı. Geçmiş olsun kanka. Aha geldi. Elemental Pendant hayırlı olsun abi. Elemental. Kutuya tıklamayın. Kutuya tıklamayın. Ağzına tüküreyim. Şuraya bir tane takı koyacaktın. Bir tane takı koyacaktın oraya. Şu an esere 13 tane atacağım. Yok. Ne çıktı? Shaola. Shaola'dan CS atmıyor. Benim bir cash çekmem lazım bu arada. Şuradan bir çitim bov. Yok. Hemen cash alıyorum. Aha. Leykan çıktı. Kim attı bunu? Orhun sen mi attın? Abi Leykan pendant atıyor ya. Ah bir hammer atsa. Ah bir staff atsa. 2 GB staff'ı ya sırf. Ya Orhun. Orhun'a Atilla çıktı bu arada ama hiçbir şey alamadı tabi. Attım. Evet bir Bakira. Esere buradan ilk drop olarak çöp. Şu an Kerim'e gönderdim bakalım. Ya adamı HEPA'dan kar ettiremiyoruz da. Abi Allah rızası için ya. Ya Bone kolektör nedir ya? Kerim'in son MSS'si.
Aha. Kerim. Iron Neck'in hayırlı olsun kardeşim. Iron Neck'in hayırlı uğurlu olsun. İlk defa bir gelişkin canlı attı. Geliyor. Geliyor. Ağzına yüzüne tüküreyim senin ben oyun gibi. Yok abi, oyunda sıkıntı var. Oyunda sıkıntı var abi, yok. Droplar leş yani. Leş ötesi leş. Eser'e attım gitti. Evet. Eser. SS. Snake Queen. Evet. Eser buradan patladı. MSS pişmanlık mıdır? Bence şu an için pişmanlıktır dropları düzelene kadar. En azından Hayde, Antares, Bone Collector yaratıkları buradan çıkmayana dek. Pişmanlıktır. İnşallah onları kaldırırlar. Abi inşallah şu şeyleri kaldırırlar içinden. En azından ne bileyim, en azından Atilla atsın içi boş çıksın. Lupus atsın içi boş çıksın da Antares falan atıyor. İrrite ediyor yani. Bir tane daha geliyor. Haydi Leykan çıkacakmış gibi geldi bana. Bir Leykan. Evet, Berk çıktı. Berk kardeşimizden en yüksek bu zamana kadar gold coin aldık. Evet, değişmedi şey. Evet, Muhammed Haydi'yi orada tek başına atıp kesiyor. Bir elma, bir gold coin. Evet, Samma geldi abi. Samma'dan gigasını alıp verelim arkadaşımıza. Gigasını alıp veriyor muyuz? Haydi giga. Abi tıklamayın kutuya. Allah rızası için kutuya tıklamayın arkadaşlar. Eser'e bir tane daha attım. OBL çıktı. Gel abi, koş abi. OBL bir şey atmıyor ama değil mi? Tamam, busunu vermiş. OBL'den ne alabiliriz en yüksek? Bakıyoruz. Holy Water attı. Holy Water para etmiyor ama. Aha, başkası attı onu. Kim attı onu? Abi ulan bir kere de düzgün drop at ya. Kekuru Kaka çıktı abi. Ne çıktı item? Kekuru Ring. Mage kendi başına kesti onu. Tamam. Eser'e bir tane daha attım. Lobo geldi. Artık hammer at lütfen ya. Ya ağzına tüküreyim. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar. Bir tane hammer atacak ya. Bir tane hammer'ı 2 saattir alamadık arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Attım. Of.
Esere bir tane daha geliyor. Haydi bakalım oğlum. At artık güzel bir şey. İşte bu. Hammer'ı atıyorsun oradan. Hammer'ı. Drop atmıyor. Drop. Hani hem drop atmıyor hem Antares atıyor. Bone Collector atıyor. Aha. Muhammed at. Abi boş atmasın da. Boş atma, ne atıyorsan at. Iron Belt olur. Glass Belt olur. Millet zararını çıkartsın bari ya. Hadi oğlum. Haydi oğlum geliyor. Geliyor. Iron Belt geliyor. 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 Haydi oğlum geliyor. Abi vallahi böyle bir şey yok ya. Esere geldi abi. Samma geliyor. Bir giga ver. Ver ver giga ver. Ver. Ver, onu da alamıyoruz ki. Giga bile alamıyoruz abi. Bir 40 M atacak giga 40 M. Onu bile atmıyor yani. Bakayım. Ya atmıyor, yok. Yok atmıyor. Yok. Aha bir orada Javana attı. Bizim Muhammed. Bir tane daha yazdım. Gold coin çıktı. Geliyor. Aha. Kim attı onu? Oğlum haber verin diyorum ya. Haber verin diyorum ya. Ver oradan arkadaşa bir Iron Neck. Haydi oğlum. Abi ya. Blue Dragon Neck attı arkadaşlar. Blue Dragon Neck attı. Neyse en azından parası çıktı abi. Kanka Mage atıyor. Mage atsın. Javana çıktı Mage'e. Bakalım Mage arkadaşımıza buradan ne alacağız? Bir Javana Axe. Totemic Club. Abi Allah rızası için şu kutulara tıklamayın diyorum ya. Bırakın ya. Haydi Eser. Evet. Bakira. Eser'e hiçbir şey alamadık. Şuraya gidelim. Bana bir SV atar mısınız? Aha. Kim attı onu? Patrick mi attı? Oğlum söylemeden atmayın diyorum. Patrick hem Mage atmış. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sana da ne çıksın? Iron Neck'ten başka ne atıyor bu? Blue Dragon Neck aldık az önce. Black Dragon Neck mi atıyor bir de? Bak ya. Abi çöp attı. Fire Belt. Yine bir gideri vardır onun bu arada şeyden dolayı. FT'de kullanıyorlar. Eser'e attım abi. Ya ağzına tük.
Sıram geldiğinde sana zahmet mamicim bir tane de bana kırar mısın?
Tamam. Enver Y.
Kutuya tıklamayın dedikçe abi gold coin çıkmış arkadaşlar. Abi Eser'e bir tane daha geliyor şu an. Attım geldi. Javana'dan bakalım ne alıyoruz. Bir adet çöp kalkan ve bir gold coin. Evet. Abi bir tane daha Eser'e geldi, haydi bakayım. Yok abi. Eser'de şans yok. Eser'de şans yok. Bundan taka atmıyor değil mi? Yok. Eser'e son MSS. Hadi oğlum be. Aha. CS geliyor. CS geliyor mu? Server'ın, Sirius'un ilk CS'si Eser'e mi şu kalkan olabilirdi ya. Şunun tipini değiştirseniz abi 2 dakika. Evet. Alamadık CS. Yine boşa heyecan yaptık arkadaşlar. Feveriş OBL çıkıyor. OBL'den bir şey atacak mı? Atmıyor diye biliyorum ama. Raptor garanti mi? OBL'den 25 27M. 27M'lik ne atabilir? 27M'lik. Evet, hiçbir şey. Holy Water. Holy Water ve buz. Abi tane daha. Eser battın kanka. Çıkanlar işte full bunlar ve buz. Buradan ne aldık? Bir tane gold coin çıktı. Yine kutuyu ellediler kutuya. İki tane Emre'ye geliyor abi. Ondan önce Muhammed fırlattı. Shaul'a çıkıyor ama Shaula'dan CS atmıyor. Shaula'dan onu da yazdım. Shaula'dan bir buz çıktı. Evet. Şuraya doğru geçeyim. Emre'ye bakalım ne çıkıyor? Lesat. Yoksa CS Emre'ye mi geliyor? Yoksa CS kalkan 40 milyar 50 milyar milyon TL'lik. Yok. Evet. Yine alamadık. Vallahi M-Game zengin oldu. Biz yine babayı <laughs> aldık oradan. Tile of Lesat. Evet. Böyle milyar milyonluk itemi aldık. Emre'ye şu an bir tane daha. Evet. Muhammed bir tane daha attı. Parti chat'ten yaz diyoruz. Yazmıyor. 50-100 arası bir şey kırdık. Attık ve şu an kayda değer. Evet. MD buz çıkıyor. Yine çöp. Geldi. Atilla. Emre. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım zararın çıksın. Bir tane elemental pendant. Bir elemental pendanta iş biter. Kutuyu ellemeyin abi. Hadi bismillah.
Ya ağzına tükürdü. Millete iki tane drop atarsın. İki takı birden atarsın buradan. Bize bir takı atmadı ya. Yani serverda şu an CZ boss taşı yok. Ardrim'den çıkmıyor. Ne Lobo Hammer ne Lobo Staff. Ne Lycan Staff ne Hammer'ı. Hiçbiri yok. Diyorum ki abi Hayde'yi, Antares'i, Bone Collector'ı kaldır bunun içinden. Zaten bosslardan atmıyor bu hammer'ları. Arttır abi drop'unu. Bir güncelleme notunda da yaz. Deli gibi satsın. Ama yok. Lycan Staff'a 25M'e aldığımız Lycan Staff şu an 2 GB kara borsada 3 GB. Evet abi geldik Pluto'ya. Pluto bir tane geliyor abi sana. Shaol'a çıktı. Bir Chitin Bow'un çıksa parası çıkacak. Bir tane Chitin Bow. Ağzına tüküreyim. Iron Bow çıktı. Evet. Vupa bir tane şu an attım geldi. Evet. Kanka muhtemelen kemik atacak. İşte bunları çıkarmaması lazım MSS'den. Zaten Atilla çıkıyor. Atilla. Ve içinden drop alamıyoruz. Bari heyecanı olması lazım ki. Hani Atilla'yı attın heyecan olsun. Evet kemiğini kanka. Direkt bak sana gel. <laughs> Yak. Vupa Shaol'a çıkıyor. CS kalkan. Yine bir heyecan oluştu. Server'ın ilk CS kalkanı. Evet. Geldi. Evet. Baş çıktı. Baştan ne alıyoruz abi? Baştan Siempre'ye bir adet Gold Coin. İlker abi. Evet. Baş attı. Abi Enver'e geliyor. Enver'e attık. Ağzına tüküreyim. Enver ne yaptı? Lan! Oğlum kimse beklemiyordu. <laughs> Enver'e sadece bir tane kırıyoruz arkadaşlar. Enver'e bir tane kırıyoruz. Ondan da şansına Troll King attı. Direkt tek de alabilecek mi? Enver. Kutuya dokunmayın. Enver. Ağzına tüküreyim Enver. Oyunun ağzına tüküreyim. DC var, alır mısın beni de? Aha. Ahan da gelişkin canlı. Atilla çıktı. Haydi bakayım. Haydi iki tane takı ver artık lan. Bak 2 saattir. MSS adını karaladılar bak. Hep karaladılar. Ağzına tüküreyim. Abi haydi bakalım. Geldi sonuncusu. Buradan da çöpümüzü alıyoruz. Evet bir bakira dişi. Bir dakika abi. O zaman abi Phantom'a arkadaşlar. Phantom Rogue'ye atıyorum. Hadi Lupus at lan. Lupus at, içinden de Hammer at. Allah. Abi yardım. Yüzde atın abi.
Hadi oğlum, kutuyu ellemeyin abi. Kutuya sakın ellemeyin. Ağzına tükürdüğümünün kutusuna ellemeyin dedim. Peri açmışlar.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Kim açtı lan o periyi? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu kaçıncı video oldu bilmiyorum. Üçüncü mü oldu ne oldu bilmiyorum. Atmıyor. Bununla ilgili bir güncelleme gelsin hemen duyuracağım. MSS'lerle alakalı gelirse. İnşallah gelir. Çünkü MSS'den şu an Hayde, Antares, ne bileyim Bone Collector falan atmaması lazım. Çünkü Atilla'dan, Troll King'den, Snake Queen'den, Deru'dan, ne bileyim Lobo'dan, Lupus'tan zaten drop alamıyoruz güzel. Zaten Lobo, Lupus, Lycanların droplarının arttırılması lazım. Çünkü herhangi bir yerde hammer'ları ve staff'ları atmıyor. Mantıken bundan atması lazım diye düşünüyorum. İnsanlar daha fazla kırar. M-Game'e de yarar. İnşallah sesimizi duyurabiliriz artık, ne diyeyim. Umarım arttırırlar artık şunların droplarını ve o Hayde'leri, Antares'leri de buradan çıkartmazlar. Çünkü zaten diğerlerinden alamıyoruz bir şey. Diyorum. Videonun sonuna geliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.